Uyuyakalmışım. Hemen de işime gideceğim diyecektim de. Niye lan bu şey var ki? Neyse, başkanlık seçimleri. Katılacağım lan. Ulan ben de başkan olacağım. Ulan ben de bir başkan olacağım. O özür dilerim. <laughs> Bir şey olmamış. Hemen de gideyim. Katılmış. Katılmışlar. Oha, çok varmış. Çok varmış. Çok oyuncu. Ne? 30 oy. Bu bir oy. 2 oy. Bu kazanacak. Ben işime gideyim. <laughs> İşime gideceğim lan. Her şey açık. Çıkınlar, başkanlık seçimleri bitti. Hastayım burada bu arada arkadaşlar. İkinci bir tarlada çalışıyorum. Birinci tarlam şimdi yapacağım. Eğer büyümesini bekleyince yine bu tarlanı şey yapacağım. Ha, bu tarlanı <laughs> yanlışlıkla. Bu büyümemiş ki. Onda bu tarlanı yapacağız. Sesim biraz kısık geliyorsa özür dilerim. Hastayım. Şimdi de söyledim. Evet. Evet, şimdi maaşımı almaya gideceğim. Bu iki tarlada zengininki almamış. Yalar. Artık 10 zümrüt olsa ora küçük tarla 10 30 zümrüt alacağım. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 30.
Orada bu ev ne lan? Satılık 20 zümrüt. Alacağım lan. 20. Erdim kır. Oo, aletlerim gerek. Ona. Hemen de şey yapacağım. Evet, bu balta böyle ışık telefonum numaram Redmi 2. Alo, bana ışık getirin. Şaka yapıyorum. Hiç kimseye de şey yapmadım. Hemen de burada <laughs> şey görmüştüm, karma karışık kafam. Evet, bunu aldım ve bunu koydum. Alacağım. Ne bekleyeceğim? Açlıktan ölüyorum. Evet. İki tavuk. İki tavuk. İki şey yeter. Koyun eti yeter diyecektim de gece oluyor. Gece oluyor ya. Neyse. Azeri suçlu. Baltam böyle. Her şeyim de var ama ben geri nasıl çıkacağım? Oh sorun. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Işık varmış burada. Elmas. Burada bir tane yeter. Alacağım ve buraya koyacağım. Elmas kaz. Kazma yok. Elmas blok. Lan ne zenginmiş burası. Eskiden burası bir madenmiş. Ve öylesine büyükmüş ki çok zümrüt. Zümrüt zengin oldum. Evet. Evet. Ben nasıl çıkacağım? Buralardan çıkma. İçi. Buralarda çalı var. Çıkacağım. Öleceğim lan. Ne vuruyor lan?
Lan bir kürek boz. Lan elmas zengini konuşamıyorum. Hemen de kazacağım ve çıkacağım. Evet. Suya koyacağım. Oha. Elmas zengin oldum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Biraz sesim kısık. Sonuna geldik. Görüşürüz. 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 Ve son bir kez görüşürüz. Ve.